Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün mimarlık mesleği ve sektörle ilgili sohbet edeceğiz.
Çok güzel. Konuğumuz mimar Elif Nur Akgöl. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben Elif Nur Akgöl, bin dokuz yüz doksan dört Bursa doğumluyum. Uludağ Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Şu anda da aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde yönetim bilişim sistemlerinde eğitim almaya devam ediyorum. iki bin on altı yılından itibaren sektörde aktif olarak görev almaktayım.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Mimar olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Şöyle, tüm eğitim hayatım boyunca kafamda çok farklı meslek dalları vardı aslında. Üniversite sınavına hazırlanırken sanıyorum son aylar olması gerekiyor. Dedim ben mimar olacağım. Çevremdeki herkes sınav stresi vesaire değişir, bu kadar üzerine gitmeyelim gibi şeylerde, telkinlerde bulundu.
Hı hı.
Vazgeçmedim. Tercihlerimin tümü mimarlık üzerine oldu birçok şeye puanım yetiyor olmasına rağmen. Sanıyorum o dönemde beni etkileyen mekanların insanlar üzerinde ve hatta tüm canlılar üzerinde olan o etkisiydi.
Hı hı.
Çünkü bir mekanı tasarladığınızda o mekanın içerisindeki doluluk, boşluğu, hani sesin hacim içerisindeki yayılımı, sıcaklığı, rengi, kullanılan malzemeler, bunların tümü kişiler üzerinde hem fiziksel hem de aslında psikolojik olarak konfor şartlarını sağlıyor. Çok ufak bir örnek vermek istiyorum. Mesela bir mekan tasarlıyorsunuz ve o mek- ofis olsun.
Lütfen. Hı hı. Hı hı.
Ofis içerisinde nereden giriyorsunuz, nereden çıkıyorsunuz ya da masalar koyacaksınız. Masaları konumlandırdınız. Işık olması gerekiyor, aydınlatmanız gerekiyor mekanı.
Evet.
Aydınlatma arkada mı kaldı, önde mi, ışık var mı, karanlıkta mı kaldınız? Ya da havalandırmanız gerekiyor. Tam tepenizden mi üflüyor? Bunların tümü konfor şartlarıyla doğrudan orantılı.
Hı hı.
Ve, e, bu meslek sayesinde de bunlar çok ilgimi çekmişti.
Ne güzel.
Hayatlarına insanların bu şekilde dokunabiliyor olmak çok ilgimi çekmişti.
Çok güzel gerçekten. Hayatın, eee, ne derece konforlu olacağını da belirliyor, değil mi bu meslek?
Tabii.
Yani o mekân insana huzur mu veriyor, mutlu mu ediyor, değil mi?
Mutlu ediyor.
Yoksa biraz içini mi daraltıyor, değil mi?
Evet.
Bunlar, eee, mimari tekniklerle, eee, en iyi şekilde sağlanabiliyor.
Sağlanabiliyor, doğru.
Peki verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Ee, okul hayatımda, üniversiteye başladığımda, şimdi bizim sektör çok geniş kapsamlı bir sektör.
Hı hı.
Hani sadece ofis mi yoksa şantiye mi ayrımı başta olmak üzere çok fazla dalı var. Bunlara karar verebilmek için okulla eş zamanlı olarak tasarım ofislerinde görev almıştım. Sonrasında şantiye hayatım başlıyor. Öncelikle, e, Düzce Özdilek A V M'de inşa işler sorumlusu olarak görev aldım.
Ne güzel.
Sonrasında İstanbul'da Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde design ofis mimarı olarak çalıştım. Arada birkaç proje daha var, Hava Harp Okulu vesaire. Şu anda da Türkiye'nin en büyük projesi olan İstanbul Finans Merkezi'nde design yöneticisi olarak görev yapıyorum.
Şahane. Harikasınız. Müthiş projeler.
Şantiyeye, evet çok keyifli projeler, hepsi birbirinden güzel. Şantiyeye ilk gittiğimde, ilk şantiye projemde Dediler ki şantiye tozu yutan bir daha kolay kolay vazgeçemez.
Hı hı.
Sektörde böyle bir tabir vardır.
Evet.
Ben de gülüp geçmiştim ama sanıyorum bu minvalde devam ediyor şu anda.
Doğru mu? <laughs> Ne güzel.
<laughs>
Şantiyede olmak keyif veriyor. Çünkü yani yerinde görüyorsunuz, müdahale ediyorsunuz, değil mi?
Binalar karşınızda inşa ediliyor.
Temelden. Evet.
Bunu görebiliyor olmak yani çok keyifli.
Etkileyici, güzel bir şey.
Evet.
Çünkü sonunda bir eser oluşturuyorsunuz, değil mi? Ne kadar güzel, şahane bir duygu.
Evet.
Eee, verdiğiniz hizmetler hakkında biraz daha detaylı bilgi iletmek ister misiniz?
Tabii. Şimdi bugüne kadar birbirinden güzel projelerde görev aldım aslında. Almaya da devam ediyorum ama birinden kısaca bahsetmek isterim.
Tabii.
Bu da yaklaşık bir milyon metrekare inşaat alanına sahip olan Çam ve Sakura Şehir Hastanesi. Bu proje iki bin yirmi iki yılında Uluslararası Gayrimenkul Fuarı'nda en iyi sağlık kompleksi ödülü alan bu proje aynı zamanda Türkiye'nin bu kategoride ödül alan ilk projesidir.
Ne güzel.
Tabii bu hastanenin yapım sürecinde hem ülkemizde hem dünyada Covid salgınıyla mücadele etmek durumunda kaldık. iki bin yirmi iki yıllarından, iki bin yirmi yıllarından söz ediyorum.
Tabii.
Yani hem bu süreçte, e, hatta bazı sektörler, sağlık sektörü dışında birçok sektör evden çalışma modeline geçerken, hatta bazıları komple çalışmaya ara verirken bizler tam aksine daha fazla özveriyle çalışmak durumunda kaldık.
Tabii. Hı hı.
Hem kendi sağlığımızı, ailemizin ve sevdiklerimizin sağlığını korumaya çalışırken bir yandan da hastanenin tamamlanabilmesi için var gücümüzle çalıştık. Ee, açılışından sanıyorum ki on ay daha erkene çekildi tarih ve bir bölümünü daha da erkene çeker, çekerek pandemi hastanesi olarak açtık.
Evet.
Yani bir bölümü açıldı, pandemi hastaları gidiyor geliyor.
Ne güzel. Hı hı.
Bir bölümünde biz inşaata devam ediyoruz.
Evet. Müthiş bir mücadele.
Evet, o dönemde yine aynı dönemdeki şirketimiz uhdesinde iki tane Sahra Hastanesi yapıldı İstanbul'da ve yalnızca kırk beş günde. kırk beş gün çok iddialı bir süredir.
Müthiş. Kesinlikle. Çok tebrikler. Daha nice başarılar.
Yani sağlık sektörü zaten çok kıymetli bir sektör.
Çok.
Bir de bu dönemde böyle bir projenin içerisinde yer alabiliyor olmak bizim için ayrıca gurur kaynağı oldu.
Çok tebrikler.
Hastane projeleri de çok detaylı projelerdir, kapsamlı, gereklilikleri çok fazladır.
Hı hı.
Örneğin bu projenin bir diğer en önemli özelliği de dünyanın en büyük sismik izolatörlü yapısı.
Tabii.
İzolatör dediğimiz şey deprem anında depremi sönümleyerek üst kattaki duyulmasını azaltıyor aslında.
Hı hı.
Binaların dayanıklı olmasını sağlıyor.
Evet.
Ülkemiz malum deprem kuşağında yer alıyor ve buna gözümüzü kapatmak yerine bu kadar bilindik bir soruna karşı çözüm üretiyor olmak lazım.
Kuşağında. Hı hı.
Hepimiz için bu durum gurur vericiydi.
Kesinlikle. Tekrar çok tebrik ediyorum. Daha nice başarılı projeler dilerim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bence burada iki tane e, önemli özellik var. Bir tanesi inandığım şeylerden çok kolay vazgeçmiyorum. Biraz inatçıyım bu konuda.
Kararlı, yola devam.
Evet. Örneğin bu Düzce'deki A V M projesi için e, teklif aldığımda tabii çevremdekilerle de paylaşıyorum bu durumları. Dediler ki bana, ya sen çok sosyal birisin, orası sakin şehir, yapamazsın orada, sıkılırsın.
Hı hı. Evet. Evet.
Bir kadın olarak şantiyede çalışacaksın, zor olur senin için.
Hı hı.
Tam yedi ayda tamamladığımız harika bir proje oldu. İlk göz ağrım, çok severim orayı, ayrıdır yeri.
Şahane. Ne güzel bir referans değil mi?
Kesinlikle.
Çok çok güzel bir eser.
Sonrasında mesela İstanbul'daki hastane projesi için yine teklif aldığımda yine dediler ki hani orası çok büyük bir firma, çok sırada kişi vardır. Hani olmaz muhtemelen. Yine harika insanlarla çok güzel işler yaptık. Çok kolay vazgeçmiyorum ve bunun çok da arkasında duruyorum.
Çok güzel ve etraftaki bu yorumları dikkate almıyorsunuz. Bu çok önemli.
Evet.
Değil mi? Yolunuzdan devam ediyorsunuz.
Yani eğer doğruyu görebiliyorsak çok vazgeçmemek gerekiyor.
Hı hı. Evet. Tabii, kararlı.
İletişim çok önemli mesela ki bizim mesleğin yapı taşlarındandır iletişim kurabiliyor olmak. Nispeten insanlarla iyi iletişim kurabildiğimi düşünüyorum. Pozitif bakış açısına sahip olmaya çalışıyorum çoğu zaman. Çünkü çözüm odaklı olmak gerekiyor. Diğer türlüsünün kimseye hiçbir faydası yok bu hayatta.
Kesinlikle. Tabii. Yani şikayet etmek çok kolay. Sorunun parçası olmak.
Evet.
Yeter ki çözüm bulalım, değil mi? Çözüm odaklı olalım.
Aynen öyle. Öneriler bulup çözüm oluşturmamız gerekiyor hep birlikte tüm meslek dallarında.
En doğrusu. Kesinlikle. Peki bir mimarın sorumlulukları nelerdir? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. Şimdi mimarlığa baktığımızda sadece fiziksel olarak bir mekan tasarlamak değil de bunun aynı zamanda bir fikir ya da düşünceyi yansıtan sembolik yapılar da oluşturabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu gelen taleple ilgili aslında daha çok.
Tabii. Evet.
Yani şey derler, mimarlık sanat fakat soyut değil.
Hı hı. Somut olarak önünüzde.
Hani daha çok bunu ete kemiğe büründürebiliyor olmanız gerekiyor ki karşınızdaki bunu e, anlamlandırabilsin, fonksiyon yüklemeniz gerekiyor.
Evet.
Corbusier'in bir diyagramı vardır, en üstünde anıt bulunur. Anıtta fonksiyon yüzde on altı, soyutluk yüzde doksan ve üzeri. Daha fonksiyon projelerine geçtikçe otel, hastane vesaire bunlar da tam tersine döner durum.
Evet.
Ve hani mimarlığa baktığımızda çok özel bir meslek. Ya düşünsenize, bir bina yapıyorsunuz, yapı inşa ediyorsunuz.
Hı hı. Kalıcı bir eser. Hı hı.
Belki yüzyıllar boyunca kullanılacak bir yapı ve dolayısıyla sorumluluğu çok büyük.
Evet.
Ya bu sorumluluk bilincinde olan insanlar daha doğru adımlar atabiliyor.
Kesinlikle.
Sorumluluk demişken de mimarlığı şuna benzetirler aslında biraz.
Hı hı.
Bir orkestra şefi olarak isimlendirirler.
Evet.
Orkestrada nasıl?
Tabii.
Birçok enstrüman var ve bunlar doğru zamanlarda, doğru notalar geldiğinde ahenk ve uyum oluşuyor. Mimarlıkta aynı böyle.
Evet. Uyum içinde çalışacak ekip, değil mi?
Çok disiplin var. Mekanik, elektrik, yani en başından itibaren mesela strüktürel tasarımından itibaren orada olmalı bir mimar. Atıyorum konferans salonu yapacaksınız.
Multidisipliner. Hı hı.
Geniş açıklıklara ihtiyacınız var. Dolayısıyla o mekanlarda düşey taşıyıcıları orta alanda bulunmaması gerekiyor. Yönlendirmeniz gerekiyor. Hastane yapacaksınız mesela, steril olması gerekiyor. Mekanik projeleri yönlendirmeniz lazım.
Ve bunların tümünü yaparken aynı zamanda da ortaya fonksiyona uygun, doğru, anlamlı bir ürün ortaya konulması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Çok da kolay değil.
Yani hem estetik, kesinlikle estetik olacak ve fonksiyonel olacak, değil mi?
Evet, İşlevsel olmalı.
Son derece bazı eserlerde, eee, o şehirle bütünleşiyor esasında, değil mi?
Eyfel Kulesi,
Özdeşleşiyor. Evet, eee, Paris'te, eee, veyahut da Barcelona'da Gaudi'nin eserleri, değil mi?
Sagrada Familia.
Herkes, ııı, görmek için gidiyor.
Evet.
Yani o şehrin sembolü oluyor.
Turistik amaçla kullanılıyor.
Kesinlikle. Yani o açıdan gerçekten büyük bir sorumluluk. Peki kimler bu mesleği yapmalı? Eee, ilave bilgi iletmek ister misiniz? Hangi özelliklere sahip olmak lazım?
Ee, şöyle, aslında sadece mesleği sevmek gerekiyor. En önemli nokta bence bu ve bu tüm meslek dalları için geçerli yine.
Hı hı.
Ama hani ilave olarak birkaç madde var ki bunlar da kişilerde varsa çok daha rahat ederler.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi koordinasyon yeteneği. Az önce bir orkestra şefidir dedik mimar.
Evet.
Yani birçok farklı disiplini koordine edebiliyor olması gerekir.
Hı hı.
Bu çok önemli. Bir diğeri de e, hızlı ve pratik çözümler üretebilmek. Zaten saha çok hızlı akan bir süreç. Yani hep şöyle bir manzara var karşınızda. Usta sahada elinde malzemesi sizden karar bekliyor. Karar alacak, imalat yapacak. Dolayısıyla hızlı ve pratik ve doğru karar alabiliyor olmak gerekiyor.
Evet, kriz yönetimi.
Çok önemli.
O da önemli, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bir diğeri de takım çalışması. Bunun tümüyle bir ekip işi. Yani hepimiz çünkü farklı dallarda uzmanlaşıyoruz ve hep birlikte o ürünü ortaya çıkartıyoruz. Özellikle bu kadar, evet, özellikle bu kadar büyük projelerde kimse tek başına bir sonuca ulaşamaz.
Ekip ruhu. Hı hı. Tabii. Yani ekip lideri de ekibin bir parçası, onu göstermeli, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Ya bunların yanı sıra mesela program bilgisi, çizim yetisi, işte yönetmelik bilgisi, bunların tümü öğrenilebilir ve geliştirilebilir şeyler.
Son derece önemli.
Ama en temel nokta yani kesinlikle o mesleği seviyor olması. Yoksa her şeyin üstesinden geliyor kişi.
Tabii. Tabii. Biraz çünkü fedakârlık da gerektiriyor.
Çokça.
O yüzden, eee, sevdiğiniz zaman onu da göze alıp yapıyorsunuz.
Çok daha kolay oluyor her şey.
Ne güzel. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, şunu söyleyebilirim. Yani akan bir süreçte yaşıyoruz hep birlikte. Çok fazla şey değişiyor çevremizde. Ee, bir hedef var ve o hedefe ulaşmaya çalışıyoruz. Her gün başarılı olamayız, her gün mutlu olamayız. Fakat o hedef uğrunda yolda olmak çok kıymetli ve çok önemli.
Verilen mücadele, değil mi?
Evet, evet.
O da keyifli. Onun da keyfine varmak.
Çok değerli.
Kesinlikle harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz Mimar Elif Nur Akgöl'dü. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha nice güzel projeler diliyorum size.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Çok mersi. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.